Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu alanda özel danışmanlık ve eğitim veriyorum. Sevgili dostlar, Refik Korkmaz eğitimlerini herkesin almasını istiyoruz. Herkese bunu öneriyoruz. Peki aldıktan sonra ne olacak? Ne mi olacak? Refik Korkmaz eğitimlerini zaten alırsanız, örneğin benden aldığınızda eğitim esnasında uygulayarak öğrettiğimiz için sizinle ilgili zaten çalışmalar yapacağız. Ailenizle ilgili çalışmalar yapacağız. Sonrasında siz bunu öğrendikten sonra kendi kendinize uygulayacaksınız. Yakınlarınıza, kendinize, çocuklarınıza uygulayabileceksiniz. Çevrenize uygulayabileceksiniz. Patentli sertifikanızı alacaksınız. Anında uygulayıcı ve eğitmen olacaksınız. Ama illa da eğitmen olmanız, illa da eğitim vermeniz gerekiyor mu? Eğitmensiniz. Evet, istediğiniz zaman eğitim verebilirsiniz. Ama illa da bunu yapmanız şart mı? Hayır. Herhangi bir zorunluluk var mı? Hayır. Bu eğitimi alıp sadece kendisine, çocuklarına, yakın çevresine, ailesine uygulayan ankalarımız var. Buna da saygı duyuyoruz. Ama eğitim vermek isterseniz de bu sizin için ikinci bir meslek olabilir. Bu alanda eğitimlerinizi verirsiniz. Bu karar da size kalmış bir şey. Ama mutlaka bu eğitimi alın ve özellikle pandemi süresinde sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Selamlar, sevgiler.